Merhaba, Okula Uyum Süreci serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Buse Atik ve Atik Etki ile karşınızdayım. Bugün belki de okul sürecinde en çok karşılaştığımız tabloyu konuşacağız. Ağlayan bir çocuk ve kapıda çaresizce onu izleyen anne ve baba. Ne yapsam, gitsem mi yoksa kalıp sakinleşmesini mi beklesem? Bu kararsızlık çoğu zaman sizleri içten içe bitiriyor. Ama bugün size hem empati dolu hem de çok net önerilerim olacak. Çünkü bu süreçte kararlılık kadar anlayış, anlayış kadar da kararlılık gerekiyor. Peki bir çocuk okula uyum sürecinde neden ağlar? Çünkü güvendiği dünyadan yeni bir dünyaya geçiyor. Onun için sizin elinizi bırakmak gökyüzünü kaybetmek gibi bir şey. Ama şunu unutmayın. Çocuk size karşı bağlı ve hatta bağımlı olabilir. Dolayısıyla sizden ayrılması kolay değil. Ne yapmak gerekir? Şimdi gelelim o kritik anlara. Ağladığında ben seni bırakıp gidiyorum deyip koşarak uzaklaşmak mı gerekir? Hayır. Peki tamam tamam biraz daha bekleyeyim diyerek vedayı uzatmak mı daha iyi? Hayır. Bu iki uç da çocuğun dengesini bozar. Peki en etkili yöntem ne? Kısa ve tutarlı bir vedalaşma rutini. Vedadan sonra çocuğu sınıfta bırakıp oradan ayrılmak. Sonrasında öğretmeninden bilgi alarak süreci takip etmek. Gelelim önerilerimize. Çocuğunuza her sabah aynı cümleyi söyleyin. Bugün öğretmeninle oyunlar oynarken seni düşüneceğim. Çocuk ağladığında tamam tamam gitmiyorum demeyin. Bu çocuğa karışık mesaj verir. Vedalaştıktan sonra tekrar çocuğun sınıfına, çocuğun yanına lütfen dönmeyin. Çünkü sizin geri dönüşleriniz çocuğun tekrar tekrar başa sarmasına neden olur. Eve geldiğinde çocuğunuzu sorguya çekmeyin. Bu süreçte ona anlayış gösterin. Ve bunun bir süreç olduğunu onun yaşına uygun üslupla söylemeyi unutmayın. Ve videomuzun sonuna gelirken size hatırlatmak istediğim bazı şeyler var. Okula uyum sürecinde yapmanız gereken çocuğun ağlamasını durdurmak değil, ona güvende hissettirmek ve güvende olduğunu bileceği bir ortam sağlamak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve sorularınızı aşağı ekleyebilirsiniz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde sizin kaygınız çocuğa nasıl geçer konusunu konuşuyor olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.